Kocaeli Gölcük Başiskele Turizm Birliği tarafından hazırlanan Gölcük ve Başiskele Turizm Rehberleri tanıtım toplantısı Gölcük Belediyesi Ilıca tesislerinde gerçekleşti. Gerçekleşen programın ardından Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer ve Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Gölcük Başiskele Turizm Rehberlerinin ayrıntılarını T V kırk bir ile paylaştı.
Kocaeli ve Kocaeli Gölcük Başiskele Turizm Birliği önemli bir aslında esere imza atmış oldu. Gölcük ve Başiskele için iki ayrı turizm rehberi var ve bunların İngilizceleri var. Aslında bugün dört tane kitapçık buradaki basın mensuplarına dağıtıldı. Bu her iki ilçenin hem tarihi, turizm yönünden ve doğa turizmi yönünden olan potansiyellerinin ön plana çıkarılmasını amaçlayan bir proje. E, aslına bakıldığında Başiskele ve Gölcük ilçelerinin turizm anlamında birlikte hareket etmelerinin çok büyük yararı var. Aslında bunu e, Körfez'in güney bölgesindeki ilçelerin tamamıyla birlikte yapmanın da daha da büyük fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Her iki, her iki ilçemizin turizm potansiyelini ön plana çıkaracak bu projenin ilçelerimize, Gölcük ve Başiskele ilçelerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Özellikle Yıldırım Başkanımıza bu konudaki kişisel inisiyatifi ve gayretlerinden dolayı ciddi bir çaba ortaya koydu. Güzel de bir iş ortaya çıktı. İnşallah bu işleri daha da geliştirerek bu birliğin çalışmalarını, bu potansiyeli, buradaki ortak potansiyelimizi daha da geliştirerek buraya dikkat çekmek istiyoruz. Bu açıdan da başlangıç açısından iyi bir çalışma oldu. Ben emek veren herkese, ekiplere, çalışanlara çok teşekkür ediyorum.